Selamünaleyküm. 20. Cüz 2. Ders. Hafıza haritası diyelim. Yeterlidir. Ahmet kalem. Aşağıya bak, yere düştü herhalde. 20. Cüz esans. 19 buharlı tren. 399 MBB. 3 M'dir. BB'de 99. MBB. Şimdi bu öyle bir sayfaya denk gelmiş ki bu sayfada Hazreti İbrahim'e İshak'ın müjdesi verilmek üzere melekler gelip ziyaret etmişlerdi o sayfa. Bu sayfa bir de helak olmuş kavimlerden bahsediyor. Peş peşe gelecek. Hazreti İbrahim'e bebek müjdesiyle gelen misafirleri Hazreti Lut'un kavmini yok edeceklerini ve Hazreti Lut ve ehlini karısı hariç buharlı trene bindirip kurtaracaklarını anlattılar Hazreti İbrahim'e. Onu konuştular zaten. Helak edilen kavmin yerinde öyle pis kokular geliyor ki esansı mendilimize döküyoruz, onu da burnumuza kapatıyoruz ki o Lut Gölü'nün çevresindeki o pis kokudan hani rahatsız olmayalım. Çünkü çok kesik, pis, burnumuzu yakan bir koku olduğunu hayal edin. Oradan da rahat nefes alabilmek için esanslı mendillerimizi burnumuza kapatıyoruz. Çünkü Allahu Teala meskenleri oradadır diyor. Sizin bunlardan ders almanız gerekiyor. Açıktır onlar diyor. O yüzden de o meskenleri ziyaret ettiğimizi hayal edeceğiz bu sayfada. Mesela ikinci. Ahmet başlayalım annem. Oldukça kolay ve hızlıca yapılan bir dersti bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا.
Rasuller geldiğinde, Rasuller meleklerdi, peygamberler diyorum. Meleklerdi, Hazreti Cebrail ve Hazreti Mikail gelmişlerdi.
İbrahim'e.
Evet, İbrahim'e geldiler.
Bil büşra.
Müjde ile İbrahim'e Rasuller geldiğinde.
Kalu inna.
Dedi ki
Mühlikü ehli hazihi.
O
Hazihil kariye.
O kariyenin, bu şu kariyenin ehlini helak edeceğiz. Evet.
İnne ehleha kânû zalimin.
O oradaki o ehil olan, helak olan olacak, toparlayabilsem <laughs> şimdi. Zalim insanlardı onlar. O yüzden helak edeceğiz. Hı.
Gâle inne fîhâ
He. Luda.
Luda.
Hazreti İbrahim hemen itiraz ediyor. Diyor ki orada Lut var. Lut Hazreti İbrahim'in amcasının oğludur. Evet.
Galu nahnu a'lemu bima fîhâ.
Biz biliyoruz. Ne? Orada kimin olduğunu biz biliyoruz. Melekler diyor.
Velemma en caet rusuluna.
Velemma neresi anne?
Velem.
Atladın.
Ha bir satır alalım.
Ha şuradasın. Lenünecci. Kurtaralım önce bir onları ki.
Lenunecciyennehu
Onu kurtaracağız ve ehlini kurtaracağız ve ehle
ve ehlehu illa imraeteh.
karısı hariç. Neden?
Kânet minel gâbirin.
O geride kalanlardan oldu. Evet, devam ediyoruz.
Velemma en caet
Kurtardı Rasuller.
rusuluna Ludan si'e.
Evet, kimi kurtardı? Ha, estağfurullah, kurtarma yok burada.
Si'e. Ha.
Geldiği zaman Rasuller si'ebihim.
Si'e bihim.
Çünkü Lut perişan oldu, sıkıntıya girdi, daraldı.
Ve zaka ve ehlek.
Ve zâka.
Ha ve zaka bihim.
Evet, bihim.
Zer'a ve kalu la tehaf
Eli ayağına dolaştı. Çünkü kapısına kadar dayandılar. Onları bize vereceksin Lut dediler. Karısı haber vermişti.
ve la tahzen.
Evet, o melek olduklarında Lut bilmediği için çok korktu. Nasıl koruyacağını bilemedi. Hemen orada melek olduklarını açıkladılar ve helak için geldiğini söylediler. Ve arkasından dediler ki sen korkma ve sen üzülme. Ne dediler sonra?
Ve la tahzen inne müneccuke ve ehleke illa imraetek
Seni kurtaracağız. Ehlini kurtaracağız. Karın hariç.
kânet minel gâbirin.
Kânet minel gâbirin. O geride kalanlardan oldu çünkü dediler. Ve Lut'u yanında iman eden birkaç kişi, kızları vardı Hazreti Lut'un, onları hemen bu hale trene bindirdiler. Bir de Lut'a dediler ki arkana bakma. Hiç kimse o helak olan yere zaten arkanı bile dönmemen lazım. Döndüğün an sen de o helakın içine karışırsın. O helakın içine karışmak istemiyorsan ne yapmayacaksın? Arkanı dönüp bakmadan oradan çıkacaksın. Dünyada şimdi kişisel hayatlarımıza baktığımız zaman helak olduğumuz, yani helak olduğumuz derken böyle her şeyimizi kaybettiğimiz bir an, bir yer, bir zaman, bir mekan olduysa o an biz helak olduk demektir. Yani o dönemde bizim bir yanlışımız var, bizim bir hatamız var, bizim Rabbimize dönüp tövbe etmemiz gereken bir dönem olduğunu anlamamız lazım. Ki Allahu Teala tövbe kapılarını ölünceye kadar zaten kapatmıyor. Devam edelim annem.
Neredeydik?
İnne
İnne
münzilûne
munzilune ala ehli hâzihi qaryeti Kariyeti oku artık.
hil Kariyeti. Ben okumuyorum. Sen devam et çünkü ben <laughs> unuttum şu an. Burası ne, hangi ayette hatırlamaya çalışıyorum. Devam et, bitir ayeti.
Kariyeti riczem mine semai
Ha tamam bu. Sen şimdi diyor inne münzilûne indireceğiz ala ehli hazihil kariyeti. Bu kariyenin ehlinin üzerine indireceğiz. Riczen mine semai. Semadan onları rezil edici bir azap indireceğiz. Biha devam et, bitirelim artık.
bima kânû yefsukûn.
Ha, çıkartmış oldukları bu fesat yüzünden onları rezil edecek bir azabı gökten indireceğiz ki alevli taşlarla önce bir yaktılar bunları. Evet.
Ve lekad terakna
Evet, katiyen kaldı onlardan size terakeler minha, değil mi? Bir Lut gölümüz var.
minha ayaten beyinâten
Açık ayetli.
liqavmin yaqilûn.
Evet, akıl sahibi olan bir kavim için diyor orada açık beyanlar, ayetler bırakıldı. Terekeleri halen mevcuttur. Mevcut mudur? Evet, Lut Gölü halen var ve biz onları görüyoruz. Buraya kadar birinci bölüm, çünkü baştan itibaren Lut kavminin helakından bahsetmiş. Birinci bölüm. Bundan sonra gelen kavim hangisi?
Ve ilâ Medyene ehahum Şuayba.
Ehahum. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik ve o dedi ki
Ve kâle
Kavmir.
ya kavmi i'budullâhe
Ey kavmim, Allah'a kulluk edin dedi.
vercul yevmel âhira
Ahira, ümit bağlayın ahiret son güne.
ve lâ ta'thev fil ardı müfsidîn.
Te'se fil erzi müfsitler olarak arzda diyor bozgunculuk etmeyin.
Fekezzebuhu
Hemen onu yalanladılar.
feehazethumur
Racfetü, onları bir sarsıntı yakalayıverdi.
racfetu feesbehu fi darihim
Darlarında yani evlerinde, yerlerinde, yurtlarında diyelim. Casimin diz çökmüş halde kalıverdiler.
casimin
Bu da bu sayfadaki ikinci helak olan kavim. Şuayb'ın kavmi. Devam edelim. Evet.
ve
Aden, Adevve.
A'de ve Semude
Ad kavmi ve de Semud kavmi vardı.
ve kad tebeyyene leküm min mesakinihim.
Leküm. Şimdi meskenleri olduğu gibi tebeyyene leküm meskenleri duruyor açıkta.
Ve zeyyene lehum şeytan
Lehum şeytanı. Şeytan onlara zinetlendirdi. Neyi zinetlenen şey ne? Amelleri. Ermelehum.
e'malehum
Onların amellerini şeytan onlara zinetli, güzel gösterdi.
fesaddehum Anis sebili.
İşte Sebili, doğru yolu yasaklayan şey buydu. Yaptıklarının çok güzel ve doğru olduğunu düşündüler.
Ve kânû müstebsirin.
Halbuki görebilecek durumdalardı. Yaptıklarının yanlış olduğunu görebilecek durumda idiler ve kendilerini bu kötülüğün içerisinden alabilirlerdi diyoruz. Sadakallahul azim. Dersimiz burada bitti yine ikinci bölüm. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar ediyoruz. Ezberimizi alıyoruz. Alabildiğimiz kadar. Hemen arka sayfamızda tekrar ediyoruz. Bunların videoları yüklü zaten. Gerektiğinde videolara tekrardan dönün. Olmuyor diye bir şey yok. Devamlı, sabırlı olmamız gerekiyor. Aslında orada bir kelime vardı da onu şu an bulamadım. Yani hiç bozmadan düzeni, sabrını taşırmadan, rutini bozmadan devam edin. Allah'a emanet olun.